Evet, şimdi kanserde yeni bir tedavi modalitesi son 10 yılın immün checkpoint inhibitörleri olarak geçiyor. Bu şu, T lenfositler bizim tümör hücrelerine saldıracak ama üzerinde immün checkpointler var. Bunlar T lenfositlerin tümör hücrelerine saldırmasını engelleyen checkpoint noktaları. Biz checkpoint noktalarını inhibe edersek T lenfositler tümör hücrelerine saldırmaya başlıyor. Temelde iki tane checkpoint noktamız var. Bir, programlanmış ölüm ya da programmed death dedikleri checkpoint noktası. Bununla ilgili ligandlar var, reseptörler var. İkincisi sitotoksik T lenfosit associated protein 4, CTLA4 olarak bilinir. Bizim hedefimiz programmed death ya da PD ve CTLA4 dediğimiz işte sitotoksik T lenfosit associated protein noktalarını inhibe etmek. Burada CTLA4 inhibitörü arkadaşlar ipilimumab melanoma tedavisinde kullanılıyor. TUS sınav sorusudur. Bunu sordular. Onun dışında bakalım ne var? Programmed death ligand ve yolak inhibitörlerinde Programmed Death 1 antagonistleri, Programmed Death 1 ligand antagonistleri. Burada PD1 antagonistleri aslında bu PD reseptör antagonistleri anlamına geliyor. Nivolumab'la pembrolizumab var. Nivolumab küçük hücreli olmayan non-small cell akciğer CA tedavisi, pembrolizumab melanoma tedavisi görüyorsunuz. Programmed Death ligand antagonistleri ise atezolizumab, avelumab, A'lardan başladık. Sonra D geldi. Durvalumab. İşte bunlar da sırasıyla non-small cell, metastatik ürotelyal, metastatik ürotelyal kanser tedavileri. TUS'ta sorulan soru neydi biliyor musunuz? 1, 2, 3 diye yaptılar. Bunları böyle saydılar. Hangisi programmed death ligand, hangisi programmed death reseptör antagonisti? Bu kısmı reseptör antagonisti, şunlar ligand antagonistler. Ligandlar A'dan D'ye kadar şu anda. Tabii yenileri mutlaka bulunuyor ama şu anda bu bizi çok rahat götürür. Death'ler de daha sonraki harfler N ve P, bunlar da reseptör antagonist olarak aklımızda kalsın bence. Diğer antineoplastiklerde mutant B RAF kinaz inhibitörleri. Arkadaşlar melanomalı vakalarda, kanserli vakalarda %70 oranında BRAF V600 mutasyonu varmış melanomalarda. Bu mutasyonu hedefleyen ilaçlardır. İlk çıkan vemurafenib'tir. İlk çıkan genelde sonra başka fenipler de çıktı farkındasınız. En son çıkan encorafenib. Daha fenip de çıkacak. Fenip ailesi BRAF V600'ü hedefliyor. Melanoma tedavisi unutmayın. Burada açıkçası bir numara bu çıkar.
Trombosit kökenli ya da platelet kökenli growth faktör inhibitörü olaratumab yumuşak doku sarkomunda kullanılıyor. Sorulabilir mi? Sorulabilir. Mitojen activated protein kinaz inhibitörleri metinipler, cobimetinib, trametinib, binimetinib en son çıktı. Bu da melanomada kullanılıyor. BRAF V600 mutasyonunda. Bu melanoma ile ilgili ilaçları bir tık daha bilmek lazım arkadaşlar. Janus kinaz inhibitörü ruxolitinib, polistem vera özellikle bilelim. Hidroksiüre de kullanıyorduk polistem vera'da. Bunu araya sıkıştırayım. Bruton kinaz inhibitörü ibrutinib, KLL ve lenfoma ilacı. Sorular mı? Klinikçiler sorabiliyor. Ama burada hani fenipler bir tık daha ön planda. İşte mitojen activated protein kinaz inhibitörü bir tık daha ön planda. Poli ADP riboz polimeraz, PARP diyorlar bunun kısaltması. PARP inhibitörü talazoparib, olaparib, niraparib, rucaparib. İlk çıkan olaparib'tir. Over kanseri ve miyelodisplastik sendromda da belli oranda kullanımları olabilen ilaçlar. Ama over kanseri diye paripleri bilelim. Özellikle olaparip'i bilelim. BCL2 inhibitörü venetoclax eski bir KLL ilacı. Eski diyorum, 10 yılı neredeyse buldu, hala sormadı klinikçiler. İmit olarak gösterilen talidomid, lenalidomid, pomalidomid, multiple myelom ilaçları biliyorsunuz imitler. Talidomidi biz leprada falan da biraz sonra kullanacağız. Mekanizmaları son derece karışık. Bir mekanizmadan soru bekleme ama bir şekilde antineoplastik olarak geçiyorlar. 2023 Nisan TUS sınav sorusu 26S proteazom inhibitörü diye neyi sordular? Bortezomib'i sordular. Niye bortezomib'i sordular? İlk çıkanı ya bortezomib. Sonra karfilzomib, ixazomib diye çıktı. Bu da multiple myelom'da kullanıyor. Şu da multiple myelom'da kullanıyor. Hani malign melanom dışında multiple myelom da bence önemlidir. Bunların tepesinde kanser olarak kanser tedavisi ne bilelim? Bence over diyorum. Meme ve kolon kanseri tedavilerinde mutlaka iyi bilmeniz lazım. Aşılarda Sipuleucel T prostat kanser aşısı sorulabilir mi? Sorulur. Yine 2023 Nisan anti-CD20 rituximab, KLL ilacı, non-Hodgkin lenfoma ilacı, romatoid artrit ilacı. Bu niye sorulmuyor diye anlatıyordum derslerde. En son soruldu. Duydular sesimizi. Artık ofatumumab, obinutuzumab gibi sırayla gelecek. Ofatumumab 2 numaradır. Anti-CD52 alemtuzumab MS'te kullanımı bence daha değerli. KLL ilacı ama anti-CD38 yine multiple myelom grubuna geldik. Daratumumab, anti-CD319 ya da SLAM-F7'yi hedefleyen elotuzumab multiple myelom. Dediğim gibi multiple myelom da malign melanom gibi hani bileceğimiz ana 4 kanserden birisi olsun. Histon deasetilaz inhibitörü romidepsin ve vorinostat var. Romidepsin iki kere TUS'ta soruldu arkadaşlar. T hücreli lenfoma ilaçları iki kere soruldu. Hani vorinostat'a doğru sıra geliyor.
Emetik potansiyellere bakınca en çok kim emez yapar? Sisplatin. Onu herkes biliyor. O yüzden karmustin ile dakarbazine dikkat et bence. Sisplatini zaten biraz çalışınca öğreneceksin ama karmustin dakarbazin de çok yapar. Az yapanlarda bak bleomisin, etoposit, 5-FU, metotreksat, vinkristin diye gidiyor. Ben buna bir açıkçası kısaltma uydurmaya uğraşmadım ama siz çok iyi kısaltmalar bulabiliyorsunuz. Hani mutlaka bulursunuz bir şey. Özellikle burada hani vinkristine dikkat et. Sorulursa vinkristine dikkat et. Miyelosüpresif etkiye gelince arkadaşlar miyelosüpresif etkisi fazla olan çok fazla. O yüzden onlara hani çok da böyle özel bir şey istemiyorum sizden ama mesela karmustin, lomustin bunlar çoktur. Onun dışında az olanlar bence daha değerli. Biz onu eskiden visible diye, hatta dahiliye notlarından çalmıştım ben bu bilgiyi. Visible diye böyle kısaltmaları vardı. Çalma değil mi? Esinlendim. Vinkristin, ondan sonra sisplatin, ondan sonra bleomisin vardı. Ondan sonra ve L-asparaginaz vardı. Visible. Şimdi tabii metotreksat aslında şey yapar, miyelosüpresif etki yapar ama lökovorinle verirsek metotreksatın miyelosüpresif etkisi azalıyor. Lökovorin biliyorsunuz metotreksat yan etkini azaltmak için kullanılır. Bu visible'ım olabilir burada. Biraz arabesk bir yaklaşım oldu. Hatta bevacizumab da buraya eklenir ama onu ne yapacağımı bilemedim. Visible'ım B diyelim. Bunlar işte hani miyelosüpresif etkiyi az yapanlar köşede bulunsun. Her zaman faydası var.